Rahat, buyurun. Büyükelçilikten çalınan listeyle alakalı önemli bilgiler edindik. Bağlayın. Ateş.
Emredin komutanım.
Seni dinliyoruz. Durum nedir?
Komutanım liste Efruza denilen bir adamın elinde. Çalan kişi üç kuruşu ona satmış.
Kimmiş bu Efruza?
Güneydoğu sınırlarımıza yakın büyükçe bir bölgeye hakim birisi komutanım. Öyle pek siyasette falan da bir işi yok. Tek derdim marul.
Marul derken?
Dolar. Daha yüksek bir paraya satacak demek ki.
Aynen öyle komutanım. Alıcısı da hazır.
Çolak derse şaşırmam.
Komutanım Çolak'ın o listeyi tek başına alacağını sanmıyorum. O güce sahip değil. Ama ortaklarından biri büyük ihtimal.
Peki ne zaman yapılacakmış bu alışveriş?
Bugün yapılacak komutanım. Bu Efruz denilen adam tam bir eğlence manyağı. Dış güçler topraklarına bulaşmasın diye kendi mekanında sırf zevk için bahisler, dövüşler düzenliyor. Teslimat da bugün orada olacak.
Tamam. Hemen destek gönderiyoruz. Sen ayarlamaları yap. İletişimde kalalım.
Emredersiniz komutanım.
Arkadaşlar, ateşi duydunuz. Hemen hazırlanıp çıkıyorsunuz. Daha önce dediğim gibi, o liste öyle sıradan bir şey değil. Eğer istemediğimiz insanların eline geçerse, bize şimdiye kadar destek olan, yardımcı olan birçok insan bunun bedelini canıyla ödeyecek. O listede adı geçen insanları korumaya, hayatlarına sahip çıkmaya söz verdik. Türk ordusu olarak şimdiye kadar verdiğimiz her sözü tuttuk. Ve tutmaya da devam edeceğiz. Katillere, leş kargalarına fırsat vermeyeceğiz. Anlaşıldı mı? Emredersiniz. Hafız.
Buyurun komutanım.
Time sen önderlik edeceksin. Bu operasyona Yavuz gelmeyecek.
Emredersiniz komutanım.
Neden komutanım?
Seninle çözmemiz gereken önemli başka bir işimiz var. Gazanız mübarek olsun. Sağ ol! Benimle gel.
Komutanım, bir problem mi var?
Bilmiyorum. Yolunuz açık olsun, dikkat edin.
Mekana geldim komutanım.
Tamam. İçeriye dair bütün bilgiye sahip miyiz?
Gaddar diye bir şerefsiz var burada. İpsiz sapsız adamları dövüştürüp milleti eğlendiriyor. Efruz da teslimatı dövüş sırasında yapacak.
Bütün dikkatler dövüşteyken yani.
Aynen öyle komutanım. Bizim de içeride olmamız lazım. Listeyi kimin aldığını görebilmek için.
Ee, içeri girebilecek miyiz?
Bir planım var komutanım.
Tamam.
İçeri nasıl girecekmişiz komutanım?
Bir planı varmış.
Bol aksiyonlu olur inşallah.
Amin. Nerede kaldı bu ya?
Abi, başına bir şey gelmiş olmasın?
Oğlum adamın işi bu, ne gelecek başına? Boşuna karabatak demedik.
Heh, geldi işte.
Hallettin mi içeri? Nedir planımız?
Hallettim komutanım. Plan basit. Biriniz benimle beraber içeriye gireceksiniz. Diğerleri dışarıda bekleyecek. Listeyi alacak adamı takip edip fotoğraflarını çekeceğim. Ondan sonra size göndereceğim. Siz de adam dışarıya çıktığında adamı indirip listeyi alacaksınız.
Güzel. Seninle içeri gelen adam ne yapacak?
Benimle beraber içeriye giren adam dövüşecek.
Oğlum plan bu mu?
Komutanım yapacak başka bir şey yok. Dışarıdan kimseyi almıyorlar içeri.
Birimiz dövüşecek yani.
Evet komutanım, siz de müsaade ederseniz.
Ben yaparım komutanım.
Ben yaparım.
Ben de komutanım. Yeter ki şu liste kimsenin eline geçmesin.
Beyler bitti mi?
Ne bitti mi?
Muhabbetiniz diyorum. Bittiyse biz girelim Karabatak'la, geç oluyor da.
Allah Allah, sen niye dövüşüyorsun komutanım?
Oğlum ben ilk yardım yapayım diyor muyum sen varken? Keskin nişancılık yapıyor muyum? Çekil lan şu bombayı da ben imha edeyim diyor muyum? Herkesin kendi alanında bir şekli var aga. Bize de boşuna Keşanlı demediler. Bu tarz atraksiyonlar benim işim. Yani böyle diyorum da siz de tabii izin verirseniz.
Dikkat et, bir delilik yapmasın içeride.
Tamam komutanım.
Allah be. Hadi gidip biraz ter atalım.
Hadi deli gel. Hadi gidelim.
Ya bir dakika bir dakika ya. Oğlum herkes tamam da sana ne oluyor? Dövüş mövüş.
Niye abi? Biz adam değil miyiz?
Lan öyle değil oğlum. Sen baby face bir adamsın. İçeride façanı bozarlarsa Scarface olma diye diyorum yani. Hadi eyvallah. Bu şerefsizlerin kendi adamı değil mi bunlar?
Aynen.
Güzel. Elimden kaçamazlar burada.
Bu mu adam?
Aynen öyle.
Pek bir şeye benzetemedim ama.
Sen bir de onu ringde gör. Bütün adamlarının kemiklerini kıracak.
Yazdır adını o zaman. Hemen çıksın diğer tur.
Ulan var ya zaten fena gaza geldiydim. Şimdi ben var ya üf, izle bak.
Sakin ol şampiyon. Görevdeyiz. <clears throat> Kafes kafes bir. Tipsiz içeride. Elinde bir çanta var.
Kafes dinlemedi.
Kural var mı?
Var. Tek kural, kural olmaması.
Benim işime gelir.
Başlayın.
Nedir durum?
Tipsiz bekliyor.
Dövüş ne alemde abi? Bir şey yok değil mi?
Çerez bunlar bize. Hayırlı işler.
Ne oldu?
Bıçak çekti.
Ne diyorsun abi? Abi nasıl ya?
Vay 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 vay. Kural yok ama kahpelik var ha? Gel. Gel lan gel.
Tamam, sorun yok.
Benim adım Keşanlı.
Biri geldi yanına. Adamımız olabilir.
Bekleyelim bakalım. Keşanlı nasıl?
Keşanlı gibi.
Aslanım benim.
Bana bak oğlum. Adamımız geldi. Teslimat gerçekleşene kadar ringde kalman lazım. Emin olmamız lazım.
Bir final mi kaldı şimdi?
Aynen öyle.
Su ver su.
Keşanlı, finalde halletmen lazım, tamam mı? Hadi oğlum, göreyim seni.
Hallederiz aga. Finalde kim var?
Final işi biraz sıkıntılı.
Ya ne olacak oğlum? Görmüyor musun? Koyar mı lan bize?
Ne diyor lan bunlar?
Tek yumruk diyorlar.
O ne demek?
Ne bileyim ben ne demek. Artık ikinciyi vurmuyorsa gerek kalmıyor demek ki.
Bu ne lan?
Helal olsun. Bahsettiğin kadar varmış arkadaşın. Hadi bakalım. Sağ çıkarsa bir daha getirirsin bunu.
Sağ çıkarsa?
Ha, söylemedim mi? Final turu biri ölünce biter.
Ne ölümü, ne oluyor?
Allah kahretsin.
Teslimat ne durumda?
Aynen. Adam hala yerinde duruyor. Keşanlı. Ne yapacağız?
Ne yapacağız oğlum? Gerekirse öleceğiz. Ama görevimizi tamamlamadan buradan çıkmayacağız.
Kardeşim benim.
Abim benim be.
Allah yardımcın olsun.
Haydi başlayın.
Fotoğrafını çektim. Atıyorum.
Tamam. Burası bizde. Siz de bir şekilde çıkın oradan.
Tamam.
Maç bitti.
Dur daha bitmedi maç.
Ne oldu? Pes mi ediyorsun? Korkak Türk.
Biz korku nedir bilmeyiz aslanım. O bizim genimizde yok. Duydun mu lan beni?
Al bu da Türk kafası. Bak bu da Osmanlı tokadı.
Dur, daha ölü çıkmadı buradan.
Öldü öldü. Bak git nabzını kontrol et. Git git.
Hey! Dur! Dur, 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 dur! Bırak, bırak! İn aşağı. İn aşağı.
İn. At silahını.
Çanta! Çanta! Hadi beyler. Hadi.
Devam et, devam et.
Hadi. Tamamdır. Liste bizde beyler.
Şükür. Ama Keşanlı'yı görmeniz lazımdı var ya. Bütün adamları darmaduman etti. Bir ona vuruyor, bir buna vuruyor. Hepsini al aşağı etti. Hele o sonuncu herif ayı gibi olan. Neydi lan öyle bölüm sonu canavarı gibi?
Aga hiç sorma ya. Yarma o yarma. Bak o var ya, kesin insan yiyordur aga.
Abi çok korktum valla. Bir an sakata geliyorsun sandım.
Gel bir sarılayım lan sana. Pek bir sever abisini de.
Komutanım, görevi başarıyla tamamladık.
Liste sizde mi?
Biz de komutanım.
Tebrikler Hafız. Eline sağlık. Harekat merkezinde sizi bekliyorum. Listeyi bir an evvel yetkililere ulaştırmamız lazım.
Emredersiniz komutanım.